Merhaba arkadaşlar kanalımda Hoş bulduk sizler için Demet Özdemir ve Can Yaman'dan e, çok güzel ve yepyeni kareler paylaşıyorum arkadaşlar Umarım beğenirsiniz Demet Özdemir ve Can Yaman e, çok güzel bir dizi oyuncusudur bizde severekten fan olaraktan sizlere yeni bir videoyla geldim Demet Özdemir Yeni işleriyle herkesi yine şaşırttı arkadaşlar. Ve e, çok güzel görüntüler geldi yeni diziden. E, Kareler geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Adım Fırat dizisini herkes bekliyor. Biz de e, beklemekteyiz. Evet arkadaşlar. Siz de takipte kalıp abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz arkadaşlar.